Ben bu harfleri öğrenemedim. Hepsi çok zor.
Hayır, çok basit Çiçek.
Çilek, bana bundan sonra Buket der misin? Benim asıl ismim Buket. Göbek adım Çiçek.
Tamam Buket.
Yazamıyorum işte. Hepsi çok zor.
Hayır, çok kolay.
Sana öyle geliyor. Mesela bu neydi?
Daha dün öğrendik. Evde çalışmadın mı?
Çalışamadım. İki tane küçük kardeşim var ya, durmadan ağlıyorlar. Onlar yüzünden çalışamıyorum.
Bak, bu H harfi. Bu da I. Noktalısı da İ.
Şişt, tamam tamam öğretmen bakıyor, susalım.
Yazdınız mı çocuklar?
Yazdık. Bir dakika öğretmenim.
Artık silebilir miyim?
Evet.
Pekala. Şimdi sırayla tahtaya kalkacaksınız. A harfinden son öğrendiğimiz harfe, yani L harfine kadar sizden istediklerimi tahtaya yazacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Bakalım önce kim tahtaya gelmek istiyor?
Sihir yapmak ne güzel. Sihirlerim sayesinde öğretmen hep beni seçiyor.
Çilek, hadi önce sen gel bakalım. Aferin Çilek. Yerine geçebilirsin. Şimdi başka bir arkadaşın tahtaya gelsin. Hayır Çilek, sen daha şimdi oturdun. Bu defa Buket gelsin bakalım. Buketciğim, tahtaya gelir misin?
Buket, öğretmen seni çağırıyor.
Rezil olacağım.
Merak etme, olmazsın.
Ama bütün harfleri karıştırıyorum.
Söz sana yardım edeceğim.
Nasıl edeceksin? Kopya mı vereceksin? Olmaz.
Sen git tahtaya. Ben sana bir şekilde yardım ederim. Rezil olmandan iyidir.
Buket, geliyor musun?
Geliyorum öğretmenim.
Yazı sihri benim bildiklerimi parmağımın ucundan Buket'in parmağının ucuna götür. Tahtaya bütün harfleri doğru yazsın.
Şşt! Neden gülüyorsunuz çocuklar?
Korkak Buket, korkak Buket.
Çok ayıp.
Ama sıranın altına saklandı. Siz de gördünüz öğretmenim.
Çünkü arkadaşınız tahtaya kalkmaktan korkuyor.
Çünkü harfleri bilmiyor. Biliyorum.
Bence de biliyor. Hadi bakalım Buket. Öğrendiğimiz harfleri ne kadar iyi bildiğini arkadaşlarına göster.
Hangi harfi yazayım öğretmenim?
A'dan başlayalım. Bakalım onu hatırlıyor musun?
Aa, yazabildim.
Aferin. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi de bize D harfini yazacak. Hadi Buket.
D mi? Uf, o hangisiydi? Karnı şişman çubuk mu? Yoksa çengelli C mi?
Hadi yazı sihri git Buket'in D yazmasına yardım et.
Bravo. Bravo Buket. Siz de Buket'i alkışlayın çocuklar. Arkadaşınız harfleri çok iyi öğrenmiş. Bir de G harfini yazarsan seni yerine oturtacağım.
G mi?
Evet, G.
Yaptım öğretmenim.
Aferin sana. Teşekkür ederiz Buket. Harfleri çok iyi öğrenmişsin. Sırana geçebilirsin. Tuna, gel bakalım.
Gördün mü Çilek? Hepsini doğru yaptım.
Sayemde bir şey değil.
Ne demek sayemde? Sen hiçbir şey yapmadın ki.
Yaptım.
Hayır yapmadın.
Yaptım.
Ne yaptın? Hepsini ben bildim.
Hayır sen bilemedin. Sen sınıfa rezil olma diye yazı sihrinden yardım istedin.
Yazı sihri mi?
Evet, onun sihri sayesinde tahtaya harfleri doğru yazdın.
Hiç de değil, kendim yazdım. Neden böyle davranıyorsun anlamıyorum.
Asıl sen neden böyle davranıyorsun? Senin aklın harfleri yazmaya Ya o hakkı sana ben parmaklarımla verdim. Bana akılsız diyemezsin Çilek. Derim şımarık.
Çilek, Buket, ne yapıyorsunuz orada çocuklar? Kavga etmeyin. Çilek, Buket, ne yapıyorsunuz?
Çilek!
Buyurun. Afiyet olsun.
Alo.
Ben Çilek'in öğretmeni Özlem. Betüş Hanım'ı alabilir miyim?
Tabii bir saniye hemen çağırıyorum. Betüş gel gel. Çilek'in öğretmeni arıyor.
Öyle mi? Alo. Aa, Özlem Hanım merhabalar.
Betüş Hanım, Çilek'le Buket birbirlerini fena hırpaladılar.
Ne?
Hemen gelir misiniz?
Hemen geliyorum. Tamam.
Aa, ne olmuş ayol?
Ay sorma, bizim Çilek sıra arkadaşıyla tartışmış. Ama birbirlerini fena hırpalamışlar. Benim hemen gitmem lazım Suzancığım.
Ay, tamam sonra bana da haber ver merak ederim. Ay,
Merhabalar. Aa, nereye böyle?
Anneciğim hemen Çilek'in okuluna gidiyorum ama olanları sana anlatacak vaktim yok. Hoşça kal.
Hadi. Anne. Ay, Çilek sıra arkadaşıyla dövüşmüş galiba.
Çilek. Ay ben de gideyim. Betüş bekle beni, bekle.
Aman koş koş bir şeyden de geri kalma yani. Elindeki poşetlerde ne vardı Dudu teyzenin? Pek bir ışıl ışıldı.
Ay Betüş bekle, beni de bekle. Torunumu görmek istiyorum, çok merak ettim. Ay kiminle kavga etti?
Anneciğim sakin olur musunuz lütfen biraz? Ay, okulda şu sıra arkadaşı vardı ya. Hani her akşam bize anlattığı çok sevdiği kız. İşte onunla.
Hani çok iyi anlaşıyorlardı.
Ne bileyim aralarında bir sorun çıkmış herhalde.
Ayol sihirle işini niye halletmedi ki? Fanilerin seviyesine indi.
Anne böyle konuşacaksanız hiç gelmeyin daha iyi.
Tabii ki geleceğim. Torunum o benim, merak ediyorum.
İyi tamam aman gel. Ama sakın orada Çilek'e sihir yap diye akıl verme anne.
Aman aman iyi. Ah Eda ile Toprak geliyor.
Merhaba anneanne. Biz de tam sana geliyorduk.
Aa, Betüş, neyin var senin? Hem siz nereye gidiyorsunuz böyle telaşlı telaşlı?
Hadi gelin de siz de görün bari. Hadi.
Kopya çekmek de, kopya vermek de çok kötü bir davranıştır çocuklar. İyice anladınız mı?
Anladık öğretmenim.
Güzel.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor Çilek.
Eve ne zaman gideceğiz?
Önce annelerinizle de konuşmam lazım. Ondan sonra gidebilirsiniz.
Özlem Hanım girebilir miyiz?
Buyurun Betüş Hanım. Beklediğimden çabuk geldiniz.
Sihirle geldi.
<clears throat> Yani o sinirle bir taksi atlayıp hemen geliverdik. Ne oldu Buket'le Çilek'e?
Konuşacağız Betüş Hanım ama önce Buket'in velisini bekleyelim. Buyurun oturun.
Çilekçim ne oldu sana ha?
Anneciğim oturuyoruz.
Bana öyle bakma anne, her şeyi bu yaptı.
Hayır Betüş teyze, kızınız yaptı.
Bana baksana sen.
Betüş Hanım.
Anneciğim lütfen sakin olur musunuz?
Evet anneciğim, biraz sakin ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.